Şimdi gelelim bir iki tanesinin biraz detayına girelim. Birleşmiş Milletler özellikle önemli bir kuruluştur arkadaşlarım. Bakın kuruluş tarihi, bunu baz alıyoruz. yirmi dört Ekim kırk beşte kuruldu diyoruz Birleşmiş Milletler. Şu an yüz doksan üç tane üyesi var. Son üyesinin Güney Sudan olduğu da önemlidir. yüz doksan üç üyesi var. Son üyesi Güney Sudan. Bakınız merkezi, merkezi, e, merkezi neredeymiş? New York'ta. O zaman aslına bakarsan en etkili üye hangisidir? Amerika'dır diyoruz. Ve dikkat ediniz. Firça diye kodladığımız daimi veto hakkına sahip beş tane ülke var. Ne demek bu? Her ne kadar yüz doksan üç tane ülke olsa da hani o üyesi ya, orada bir karar alınacağı zaman şu beş tane ülkeden bir tanesi hayır derse o karar geçmiyor otomatikman. Kim bunlar zaten baş harflerinden kodladık. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, Amerika. Bunlardan biri zaten kabul etmese. Hatırlayın Çin ve Rusya zaten e, Suriye'ye ve İran'a müdahaleyi ne yapmışlardı arkadaşlar? Veto etmişlerdi. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler oraya müdahale edememişlerdi. Resmi dilleri Arapça, Çince, Fransızca, İngilizce, İspanyolca ve Rusça. Amacı sadece edebiyattan ibaret. Uluslararası barış, güvenlik, dostluk, işbirliği vesaire vesaire. Arkadaşlar Türkiye Birleşmiş Milletler çerçevesinde bakınız belli yerlere asker gönderdi. Somali, Kosova, Lübnan, Bosna Hersek, Libya. Bu isimleri unutmayın arkadaşlar.